Merhaba arkadaşlar. Bugün size erkeklerde göstermiştim galiba. Nasıl para harcamadan, normal rare yok ya, biliyorsunuz alışverişte erkek kıyafeti de yok. Onu göstereceğim size. Sadece rare'yi gösterebileceğim. Evet, bir dakika. Şu ismi yazıyoruz. Designer. Bakın. Şöyle bir şey çıkacak. VIP hem de 10 level. Ha, bir dakika videoda yazalım. Evet. Şimdi ben ona istek attım ama kabul etmez herhalde. Bilmiyorum. Ondan sonra onun profiline giriyoruz. Bir dakika. Hı. Loglarına basıyoruz. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Yeni bir log oluştur diyoruz. Sağ video. Evet arkadaşlar. Ben hemen bir şeyler seçeceğim hızlıca. Aslında benim kombinim uzakta. Yani nasıl bir dakika. Ben kombinimi değiştirmek istemediğimden işte bir sürü raresi var şöyle. Görüyorsunuz. 59 sayfa rare var. Çok güzel bir şey. Ben baktım 44 aydan beri oynuyor. Yani 44 ay kaç sene oluyor galiba? 4-5 sene. Yani MSP'nin herhalde kuruluşundan beri oynuyor galiba. Uf ya, nerede bu? Galiba geçtim. Geçmedim değil mi inşallah? Of, geçmişim. Neyse ben hemen şuradan bulayım. Az. Arkadaşlar artık video böyleleri çekmek istiyorum. Ondan sonra bir tarafı şey oluyor falan. Çok sinir kapıyorum. Evet. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum. İstiyorsanız buraları geçebilirsiniz. Her an videoyu durdurabilirim. Çünkü annem yemek getirecek bana. Onun için söyleyeyim de şimdiden.
Hatta getiriyor galiba. Evet, şöyle bir kombin oldu. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annem yemeğimi getirdi de. <laughs> Ay dur geçtim. Her an yine video durdurabilirim. Ben daha yeni geldim okuldan aslında. Bir saat falan oldu okuldan gelelim. Bir MSP falan açtım. Bakayım dedim, baktım. <laughs> Biraz hızlı yapmaya çalışacağım. Ha, evet, kombin bu bana göre. Sonra oka basıyoruz. Bastım. Sonra kendiniz bir tane isim veriyorsunuz. Ben Poli. <laughs> Kafadan attım. Evet. Aa, arkadaşlar bu arada bir tane yan hesabınız olması lazım. Yan hesabınız fark etmez. 0 level de olabilir. Ama tabii ki de onunla arkadaş olacaksınız. Ondan sonra şurada bir dakika gösteremedim. Arkadaşlar bir paylaş. Burada tabii ki de kendiniz bulacaksınız arkadaşınızı. Ben buldum. Hemen açıyoruz. Buradaki log geldi ya. Yan hesaptan ama. Geldik. Burayı beğendik. Sonra geliyoruz kendi hesabımıza. Basıyoruz. Bastık. Böyle. Bakın. Bakın benim yaptığım bunlar. Ondan sonra yeni log oluştura basıyoruz. Sonra bekliyoruz. Sayfası doldu. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi kendimize log yaptık. Şöyle. Sonra gördüğün gibi burada giy var. Giy'e basıyorsunuz ve karşınızda bu çıkıyor. Giyiyor. Ama isteyenler kaydedebilirler. Ben şu anda kaydetmeyi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, ama kıyafet olmuyor. Yani kıyafetler yok. Bakın yok. Kıyafetler yok. Ben öbür videomda göstermiş, erkekler için göstermiştim. Bu da kızlar için de. Evet bakın, hatta bir tane var şöyle erkek. Evet arkadaşlar. İşte benim videom bu kadardı. Yani bu kadardı. Bakalım mesajlar. Aslında 5 dakika olmuş ya. Çok az.
Az. Aleykümselam selam. Videodayım diyorum, hiç kimse duymuyor. Ben de şey, bu hesap benim değil, kankamın hesabı. <laughs> Ona bakıyorum ben de işte. 12 level yaptım daha demin. Hani video durdurduğum zaman. Ya. Şimdi biraz zor olacak ama. Siz de bakın. Oyun. Allah, yanlış. Yanlış. Neyse arkadaşlar, ben sonra neyse. Ben çok cins kaparım da. Ne dedi? Evet arkadaşlar, bana yardım ederseniz çok sevinirim. Bir dakika, çıkayım şuradan. Bana yardım ederseniz çok sevinirim. 16 level almaya çalışıyorum. Son 125 bin. Aslında arkadaşlar şuradakiler çok fame kazandırıyor. Hem de çok fame. Ben şunu yapmaya çalışacağım. 150 diyomit harca. Bak 50.000 fame. Ben zaten bir aylık olacağım. Sonra bir haftalık, bir haftalık şey iki kere şey bir haftalık bir kere de bir aylık olunca tam 150 diyomit oluyor. Sonra 50.000. Sonra burada 750 mi? Nasıl 750? Ha burada ha o. Ama burada da 125.000 fame veriyor. Burada da 500.000. Hatta ben bir tane videoda izledim. Bir tane o 2000 tam diyomit harcamış herhalde. Bunlardan almış falan bir sürü. Şey nasıl diyeyim? Şey yapmış işte. İşte tam 9 level 9 levelken 16 levele geçti. 500 fame sayesinde arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Dediğim gibi inşallah anlamışsınızdır. Erkek kızlarda erkek videosu da öyle. Ya şey, nasıl diyeyim, erkek kıyafetiyle de aynı. Mesela bir tane şey erkeke basıyorsunuz. İşte şey ona lock yapıyorsunuz. Ondan sonra onu işte yan hesabınıza gönderiyorsunuz. Beğeniyorsunuz. Buradan basıyorsunuz. Kendinize şey yeni lock yapmadan hemen kapatıyorsunuz. Sonra giy basıyor. Oradan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Dediğim gibi. Şimdi hatta ben MSP'de çok güzel bir şeyler yapacağım. Siz videoyu izledikten sonra ben size bu videoyu yükleyeceğim. Ondan sonra siz izleyeceksiniz de bu kadar. Hadi gelin. Görüşmek üzere.